Söz sırası Halkların Demokratik Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Kemal Bülbül'de. Buyurun Sayın Bülbül, süreniz üç dakikadır.
Sayın Başkan, değerli Hazirun, çok teşekkür ederim. Asıl sorun arkadaşlar mekteplerde. Mektepler olmasa bu sorun olmazdı. O nedenle Tanzimat dönemi Marifi Umumiye Nazırı Emrullah Efendi tam da bugüne güncellenecek bir şeyi söylemişti. Mektepler olmazsa demişti ben bu marifi ne güzel yönetirim. Mektepler olmazsa mevcut bakanlık, mevcut zihniyet de iyi yönetecek ama işte mektepler var. Eğitimde fırsat eşitliği kavramı. Bir kere ortada eğitim yok ki. Eğitim olsa fırsat yok ki. Bakın size birkaç örnek vereyim. Tamamıyla baştan aşağıya ırkçı, inkarcı, ayrıştırıcı, yok sayıcı, hakaret edici, aşağılayıcı bir eğitim programı söz konusu. Daha geçen hafta İstanbul Arnavutköy'de zorunlu din dersi öğretmeni Aleviler niye namaz kılmıyor diye bir tartışma açıyor. İtiraz eden dokuzuncu sınıf öğrencisini sınıftan kovalıyor. Atıyor, dersten atıyor. Birinci örnek. İkinci örnek, Ankara Sincan'da çok muhterem alim bir müdür şöyle bir tartışma açıyor. Kadın öğretmenler yüksek topuk giyerse bu caiz değilmiş, dinen günahmış. O nedenle yüksek topuk giyemezmiş. Her türlü sorun bitti, topuğa geldik arkadaşlar. Başka, Diyanet İşleri Başkanı Mardin'e gidiyor, bir konuşmasında Kur'an okumayan çocukların şeytanla işbirliği içinde olduğunu söylüyor. Yani herhalde şeytanla bir diyaloğu var ki bunun böyle olduğunu fark ediyor bu. Böyle bir garabet içerisinde inancı, dili, varlığı, kültürü, kimliği inkar edilen toplulukların olduğu bir yerde ne eğitimden ne de fırsat eşitliğinden söz edilebilir. Ancak hiç kuşkusuz bu önerge üniversitelerdeki yurt sorununu ele alan bir önerge olması hasebiyle desteklenmeli, efendim olumlu oy verilmelidir değerli arkadaşlar. Bir bütün olarak şu anda yürürlükte olan eğitim programı, eğitim zihniyeti ve bunu yürütmekle mükellef maalesef eğitici insanlar dahil olmak üzere çok ciddi bir revizyona ihtiyaç var.
Bu eğitim programı tamamıyla hiç kuşkusuz yürürlükten kaldırılmalı, yeni bir eğitim programı oluşturulmalıdır. Bu oluşturulurken de eğitimin paydaşlarının dahil olduğu bir tartışmayla iş kolunda örgütlü sendikalar, öğrenci velileri, öğretmenler, öğrencilerin kendileri, eğitim ve bilim insanlarının, meslek kuruluşlarının, meslek odalarının, tecrübeli insanların dahil olduğu bir tartışmayla yeni bir eğitim programı oluşturulmalıdır. Yoksa eğitimde fırsat eşitliği şu demek değil. Bir okul açalım, efendim bu okula yasada tarif edilen zorunluluğa haiz.
Sözlerinizi bağlayın Sayın Bülbül.
Teşekkür ediyorum. Eğitimde fırsat eşitliği değildir. Eğitimin apartman dairelerinde yapıldığı, eğitimi yapmak için kimi yandaşlara para verilerek okulların açıldığı ve giderek mevcut iktidara hizmet edecek zihniyete haiz yurttaşların yetiştirilmesinin hedeflendiği bir ortama ne bilimsel, ne laik, ne demokratik eğitim denemez. Ana dille eğitimin inkar edildiği, Türkiye'deki tüm etnik ve inançsal kimliklerin inkar edilip tek tipçi, hatta Türk kimliğinin de yanlış anlatıldığı, Türk tarihinin de yanlış anlatıldığı, diğer tarihlere de hakaret ve aşağılamayla dolu bir programla eğitim yürütülemez. Ancak dediğim gibi mevcut kapsama itibariyle bu önerge desteklenmelidir. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Bülbül.